Evet arkadaşlar selamlar. Bugün Dead Outbreak isimli oyunla birlikteyiz. Tamamen Türk yapımı oyun arkadaşlar ve Türkçe destekliyor tabii ki haliyle. Bir postapokaliptik hayatta kalma zombi oyunu kendisi ve hemen bakacağız. Tabii karakterimizi hemen oluşturacağız. İlk başta yapmamız gereken hemen bir yeni karakter diyoruz. Buradan tabii ki baktığımız zaman John alabiliyoruz. <clears throat> John dışında da arkadaşlar Willy var. Ben Willy ile başlayayım. Diğerleri hani kitli kaderini yarat diyor. Hemen ismimizi siz ne isterseniz isminizi arkadaşlar yapın. Kaderimi yarat diyoruz. Mağazadan tabii ki bir şeyler alabiliyoruz. Para biriktirdiğimiz zaman premium para şu oluyor galiba. Bunlar premium arkadaşlar büyük ihtimalle. Evet. Böyle de bir seçenekleri var. Bir takım hayatta kalma malzemeleri alabiliyoruz. İşte yiyecekler, ağrı kesiciler, antibiyotikler vesaire gibi. Hemen buradan geri çıkıyoruz ve hemen oyna diyoruz. Çok oyuncu olarak bir bakalım oyun nasılmış. Hemen erken erişim odasına girdik. Vay, yalnız arka plan falan iyiymiş. Yani yükleniş kısmı bayağı hoşuma gitti. Hakikaten <clears throat> Last of Us oyununu andırdı. The Walking Dead havası falan verdi. Umarız tabii ki oyundan da memnun kalırız. Kendi sitesinden arkadaşlar oyunu indirebiliyorsunuz. Kendi sitesinde tabii ki açıklamayı arkadaşlar bırakacağım. Oradan bedava bir şekilde, ücretsiz bir şekilde oyunu oynayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, oyun başladı. Hemen bakıyoruz. Bildiğiniz aslında DayZ mantığı gibi oyun. Sağlığımız falan full. Burada bir araç gördüm ve bir kamp alanı var. Önce bir aracı bir alalım. FPS moduna böyle geçiyoruz. FPS daha iyi gibi sanki de. Ya susturucu da aldık da araca binemiyoruz değil mi? He. O zaman yapacak bir şey yok.
Bir şuraya gidelim bakalım. İnek eti bulduk. <laughs> Yanlışlıkla sıktık bu arada. Bayga, o güzel. Yulaf ezmesi var. Hindistan cevizi suyu güzel. Şimdi silahı bir şeyleri bir takalım. Nasıl takacağız? Onu tam bilmiyorum. Ona yapacak bir şey yok. İleride öğreniriz. Şuradaki eve bir gidelim. Haritaya bir bakalım. Biz haritada bayağı bir sıkıntı alandayız. Şu orta kısım güvenliymiş. Orada zombiler daha az olabilir. Şu anda tabii herhangi bir zombiye rastlamadık. Burada bir öyle at gibi bir şey var. Hem at hem ineğe benziyor. Çanta dolu. O zaman ne yapabiliriz? Silah burada bir dursun. Bu araca binilsin bari ya. Bu araca da binemiyoruz. Yani araçsız işimiz zor. Alan aşırı büyük olduğu için. Bir şuradan gidelim bakalım. Burada yıkık bir radar kulesi gibi bir şey var ama oyun hakikaten daha dolu olabilirmiş. Çok boş şeyler var hakikaten.
Ta ileride bir yer gördüm. Oraya bir gidelim. Diğer hayatta kalma oyunlarında olduğu gibi yani klasik işte. Yani böyle canımız var, su içmemiz gerekiyor falan. İşte açlık var vesaire gibi. Yiyecek bularak ya da içecek bularak bunlara gidereceğiz. Oyunda gece de oluyor galiba. Flashlight'ımız olduğuna göre gece olma ihtimali de var oyunda. Ona da bakacağız. Biraz da oynayalım. Aha. Zombilerle sonunda karşılaştık. Müzik nasıl arttı bak bir anda, gördün mü? Müzik bayağı iyi arttı. Gelin bakayım. Bayağı da hızlı geliyorlar ha. Oyunda zıplama mekaniği yok. Çok güzel. Yani tırmanma mekaniği yok pardon. Hiçbir şeye bile baktırmamıza izin vermiyorlar. Eyvah, mermi bitti. Hayır, öldük. <laughs> 50 saniyeye canlanıyoruz. Onun dışında ana menüye çık diyor. Evet. Sağlam öldük. Sağlam öldük. Canlanmak için 50 kredi istiyor bizden. Tabii ki bizde öyle bir şu anda kredi yok. Bir yeni karakter yaratalım. John diyoruz.
Gene ismimizi atıyoruz. Oyun yani oyunu tam anlayamadık. Tabii ki DayZ gibi ama hani daha biraz daha zor olmuş sanki, bana öyle geldi. Çünkü mermi az, hani gidecek yerimiz sıkıntı. Nereye gitmemiz ve ne yapmamız lazım? Bir de öyle bir problem var. Çünkü bir de yani bu tip oyunlara çok alışık olmadığım için biraz da onun da etkisi var ama DayZ falan zordu diye hatırlıyorum ben. Ama bir Türk yapımı için fena bir oyun değil. Türk yapımı için idare eder. Evet, tekrar diğer karakterde doğduk. Yine o bölgeye çıkacağız galiba da bu sefer farklı yere bir gidelim. Sesler geliyor. Etrafta başka birileri var galiba. Oo, bayağı zombi var ya.
Şimdi burada adamlar sesleri gelmiş de onlar diğer oyuncular da olabilir ama şöyle bir sıkıntı var. Çok zombi var burada. Ne yapacağız bilmiyorum yani. Şöyle bir gidelim. Araca binebiliyoruz mu acaba? Yok. Ne adam binemiyor? Sen ciddi misin? Yani direkt bir araç kullanma oyunda yok yani. Onu en azından anladık. Bir bakmadığımız araç kalmadı. Evet arkadaşlar, yani oyun kısacası böyle. Daha ne kadar oynayayım tanıtayım ben de bilmiyorum ama yani oyun hakikaten bayağı bir boş hissettirmeye başladı beni maalesef. Oyundan beklentimi <laughs> yani şu ana kadar alamadım. Bir de bir şuraya gidelim bakalım. Bir silah çıkar mı buradan acaba? Aha. Hı, hı.
Güzel, 30 bin. Evet, oyun kısacası böyle arkadaşlar. Daha fazla oynamak isterim ama maalesef oyunda yapacak şeyler çok az. Ben istediğimi alamadım ve devam edemedim. Yani kısacası biraz hayal kırıklığı oldu benim için ama tabii ki yapımcılar en azından Türk olduğu için işte denedik, baktık. Siz de eğer merak ediyorsanız aşağı açıklamalara koyacağım. Ha, belki birkaç kişiyi birlikte sarabilir ücretsiz oyun olarak. Ha, baktınız Steam'de işte çoğu oyundan sıkıldınız, artık dolar oldu. Hani bildiğiniz gibi bu oyuna yönelebilirsiniz. Belki böyle bir şey yapabilirsiniz. O tamamen size kalmış. Oynayıp görmeniz lazım bu oyunu arkadaşlar. Benden bu kadar şimdilik. Abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Ve diğer videolarda şimdilik görüşürüz.